Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayında sizlerle buluşmak, kavuşmak çok güzel. Bugün 6 Ekim 2021 günlerden çarşamba. Bulunduğum yer daha önceden de çektiğim, bildiğiniz Tokat'ın Turhal ilçesinde kurulan canlı hayvan pazarı. Yine hareketli bir pazar. Şöyle göstereyim size. Yanımda Mülazım abi var. Onunla birlikte açılışımı yapıyorum. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim Aytekin Bey.
Kurbandan sonra böyle bir durgunluk görüyorum sende.
Piyasa durgun. Genelde hayvan pazarları komple durgun. Biz de pazara durumuna göre hareket ediyoruz.
Evet. Neler getirdin bugün?
Bugün kurbanlık tosun getirdim. Ufak yaylım danası getirdim.
Tamam, bakalım onları da gösterelim.
Tabii.
Şunlar.
Bunlar 3,5-4 aylık.
Evet.
Yaylım danası.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 4'er lira istiyoruz. Tabii pazarlık payımız oluyor nasip olursa.
4'er lira. Bir de karşıdakiler mi?
Karşıdakiler de var.
Mozik mi onlar?
Kırma, simental kırması.
Ha. Ha şunlar.
Evet. Bunlar var. Büyük simenteller var, kurbanlar.
Ha. Bunlara ne diyoruz Mülazım abi?
Bunlara 5'er lira istiyoruz.
5'er lira. Şunlar kurbanlık.
Bunlara kurbanlık. 11'er diyoruz onlara da.
Bunlara da 11'er lira diyoruz. Şu baştaki kırmızılar.
Onlara 13'er diyorum baştaki kırmızılara.
Ha, onları da yakından çekelim. İnşallah satarsın abi.
Hayırlısı abi. Nasip neyse olur.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Teşekkür ediyorum sen de abi.
Eyvallah.
Vallahi yok la, ayıp ediyor ya.
Dur bir şey.
Vallahi yok.
Değil ya değil.
Sen onları da say o zaman.
Çık şöyle çekeyim abi.
Öyle besleyeceğiz. Böyle o yeşil aylık. Sen şey
Beş sayma şansımız.
Şu düveler değil mi? 1, 2, 3, 4.
5 tane.
La kardeş yine para kazanmadı.
İyi, hayırlı olsun.
Erol abi kaç tane vardı burada düve?
Bura 5 tane kardeşim. He? Sakın olmaz he.
25 bine bitti.
25 bine ve 5'ere geliyor.
Evet.
Evet.
10 aylık var mı bunlar?
Bunlar hemen hemen onar aylık.
Evet.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim Aytekin Bey.
Abi sana da hayırlı olsun diyelim. Hayrını, bereketini gör.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi, teşekkürler. Çok teşekkür.
Evet.
Erol abi seni de görmek tekrar güzel. Nasılsın, iyisin?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Halin keyfin yerinde.
İyiyim elhamdülillah. Çok şükür. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Çekimlere devam. Durmak yok.
Evet. Biz de ara pazarıydı. Bugün Turhal pazarına geldik.
Çok güzel.
Pazar iyi. Fena değil yani.
Haftaya inşallah pazartesi günü Çorum'a yine gelirim.
İnşallah bekleriz.
Çorum'dan mal almak isteyen arkadaşları da Erol abime sevk ediyorum zaten.
Pazar büyük pazar, evet.
Hayırlısıyla inşallah satışların bol olur.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Allah'a emanet abi.
Sen de Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın. Sağ ol. Şöyle yerliler var, onları alalım.
Ne istiyoruz abi bunlara?
Ne istiyorsun? Mal sahibi bu.
İstesene abi.
Söylesene oğlum.
4,5 istiyoruz.
4500. Yerlerde böyle.
Alayım mı abi?
6,5 diyor ha bunlar.
6,5 diyor abi.
De abi de.
68 lira ben çok demedim ki ya.
Abi 6,5 diyeceğim bana ondan sonra.
Abi 6,5 lira dedim, para alak mı?
Alamam abi. 6 liraya alacağım abi danayı. 6 kağıt abi danan.
Para karıştıran sen de fiyat vermiyorsun, gözünü seveyim ya.
Danan aynen abi he. Sen Çorum'dan buraya geliyorsun abi. 6 kağıt danan.
Sen Çorumlu musun?
Ben Sivaslıyım.
Ben Zireliyim ya.
6 kağıt abi danan.
Abi fiyat ver fiyat.
Ver bana fiyat da ben yapayım hadi.
Danan 6 kağıt abi. 6 lira Mustafa abi.
Sen ne istiyorsun kardeş?
Ham para mı veriyor?
Abi ben satılacağı para istiyorum da abi.
Ne istiyorsun abi söylesene, konuşsana bir de ben duyayım.
Hadi bak, hadi bak.
6,5 olur para olur diyor.
Pazarlığı yapalım. Hadi abi bak kameradan.
Aha, bir sürü pazarlık çıkacak.
Diyor abi.
Kamera şöyle geride çek.
Aynen abi. Söyle.
Emredersin.
Abi 7 lira diyordum, 68 lira dedim. Abi 6,5 lira dedi ya.
Orayı bölek bir tutar 63.
Kaç abi? Çok olmaz mı Mustafa abi?
Az çok.
Dana çengel dana ya.
Gel.
Mustafa abi. Dana
Bir dur lan.
Abi o alır da biz
çengel la.
63.
veremedik.
Mustafa abi. Gerçek çok olur la.
Durun lan abi, biriniz alın biriniz verin
Abi
Gerçek
işte.
sana bir şey diyeyim mi? Ben şu adama yakın istiyorum ya.
çok olur bak la.
Lan tamam abi ya bunu
Zileli.
Eğer yakın istiyorsun uzak istiyorsun.
Vallahi çok. Bak bir daha satılacak.
Bir şey diyorlar işte.
Sana bir şey diyeyim
Gerçek
Bir
mi?
çok olur.
Ben 100 lira almıyorum abi senden ya.
susun lan, ne var ki lan?
Mustafa abi.
Lan kardeşim biz şu iş yapıyoruz, bir şey yok ya.
Kaç tane yüz almıyor?
68 lira.
63.
Çok baba vallahi çok la.
63 ya.
Abi 6,5 lira alıyorum diye.
Yok baba la öyle bir şey yok
Abi
63 63.
la.
para karıştıra çok çok beksin ya vallahi.
Bir karıştırak aynen abi. Sen beksin abi.
Lan kardeşim niye laf dinliyorsun?
Herkes sattı sen satamıyorsun bak.
Abi
Bak hele 6,5'tan 100 açak o zaman.
He. Hayırlı olsun abi gel.
64 lira, 64 lira.
66 lira.
He kaç abi?
64 lira.
Ahmet abi.
Yok abi ben alamam.
66.
Sen al abi sen al.
E?
Sen al abi.
Tamam almasa kalsın.
Ben neye alayım dayı? Senin pazarlığını yapıyorum ben sana.
Allah için iş yaptırıyor şurada adamlar abi.
Abi ben de 72 istedim, sana 68 istedim ya.
Allah Allah.
Ula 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 ula.
63. Biriniz alın biriniz de verin. Çıkıyorsa bilmiyorum onu. Ne diyorsun kardeş? Var mısın yok musun? Onu söylesen.
Bir şey yok abi 6 lira 6 lira ya.
Ben ne olayım bir şey yok lan.
6 lira abi.
Abi bu tane kim veriyor altını ya?
Kim veriyor ya bir şey?
60
Çok Mustafa abi.
Cehennemin dibi beni konuşturuyor işte ya.
Abi ismini bağışla.
63.
Adil Adil.
Adil abi bu pazarlık senden yani ya.
Hadi. 63.
Çok olmaz mı?
Olmaz lan abi size.
Yok o alır da bari.
Veremez, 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 veremez.
Bak 65 lira sana bak.
Şu adam geçerli.
Ya siz
Şu adam
Ya o adam benim ortağım değil, hayırlı
ama.
benim ortağım mı?
Vallahi arkadaşlar niye
Benim ortağım mı?
Abi çıkmıyor ki, bir dilim ekmek alacağım ya.
özeliyorsunuz ya? İyi o zaman biriniz alın biriniz de satın. Ne yap?
Aynen abi kalsın. Güle
Yap lan
Abi
güle sat abi.
kardeş.
pişmiş pazarlığı sen.
Aytekin abi kolay gelsin.
Gel gel yapak gel.
Eyvallah.
Gel lan 63 lira
63 lira
Gel gel gel.
lan.
abi.
Yok yok.
Sana bir şey diyeyim mi bak, beni dinliyor mu?
63 lira abi. Abi desen ki şey yok.
Kardeş bir dursana ya. 63 lira.
64 lira sana.
Allah Allah.
63 lira şu adam bir şey.
63 lira. Sallayın ya. İçinde kaç lira var bana nefes tükeniyor.
Aytekin kardeşim. Tekkeli vekili çek bak.
Bekir emmimi çek Bekir emmi.
Tekkeli vekili çek.
Dur. Dur la.
Ne oldu, bitti mi ya?
Bitti abi.
Bitti abi, bitti.
Abime verdik Aytekin abi. Senin bize zararın oldu.
Hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Çek Götür abi, çek.
Sağ ol abi.
Bunlar her yerde 68 lira biliyor musun? Sen bunu biliyorsun.
Sana 65 lira anne.
Pahalı aldım, pahalı. Pahalı aldım.
Pazarlık çekerken abim de arkadan bizi de çek dedi. Kırmayalım.
İyi kırma bakayım hadi bakayım.
Benim de takipçilerimmiş.
Teşekkürler ederim sana. Çok Allah razı olsun.
Nasılsınız? İnek var sade.
İnek var da satamıyor. Baksana ucuz veriyorlar. Ben de çok istiyorum.
Ne istiyorsun bu ineğe?
Bu ineği
Esnaflarından, Tilen esnaflarından Tekkeli Bekir.
Tekkeli Bekir.
Evet. Meşhurdur yani.
Ne dedim bu ineğe?
Bu ineğe 5 lira dedim. 4 veriyorlar. 3,5 veriyorlar.
Kaç doğum yapmış?
Yaşı belirsiz.
Belirsiz.
Belirsiz. Şimdi yalan söylemiyorum.
Sen de belki yaşıttır.
Efendim?
Sen de belki yaşıttır diyorum.
Danalar benim.
İnşallah satarsın.
Allah razı ederse inşallah nasip olsun satarım.
Ben geldim ya, hiç merak etme, hemen gider o.
Ya biliyorum. Sen bir daha yaptın bana. Şurada.
Ha şu başta.
O başta bir daha yaptın. Aynı.
Elimi de değerim ben şimdi ona. Tamam, biter iş.
Allah razı olsun. Allah işini rast getirsin.
Allah razı olsun abi.
Teşekkürler ederim. Çok sağ olun.
Sen de sağ olasın.
Ya ne 200?
La 200.
Hayır 200 ya.
200 lira.
200 lira çok oğlum.
La çok değil 200.
Lan 200 lira. Diyordum tamam açmasın lan.
200 lira.
Ya Zeki cingen pazarlığı yapma ya.
La 200 lira iyi la.
La tut demedim mi? 200 lira la. Al bu malı.
Oğlum sen okulda 200'den başka bir şey öğrenmedin mi yani? 200 lira hakkı mı var 200?
La iyi yani 200 lira 200 lira.
100 lira.
Kaç lira?
100 lira. Şu adamlar vallahi.
Nasıl bir pazarlık bu ya?
O pazarlık falan.
Şu inekle danaya mı?
He.
Ne istiyorlar onlara?
7,5.
7,5. Alan ne diyor? 7 mi diyor?
Yok abi 150 ne eder? Hoş geldin Aytekin abi.
Hoş bulduk abim. Eyvallah, Allah razı olsun.
Yozgat'tan selam getirmişim. La 200 lira Bilal.
Aleykümselam.
Vermem. La 200 Ulan zarar yok.
Lan dur Zeki abi ya. Dur ya 100 lira bu ya ben Hüseyin abi. Hüseyin abi. 100 lira daha da.
Kağıt almasan ne oluyor ben?
Sen gıcıksın. Vallahi Yok abi yok.
sen gıcıksın. 150. Ben de 100 liralık adam mıyım?
150 ne ya?
Buçuk abi alırsan yok. Yok yok. Bak hala yok.
Abi dur Zeki abi la.
Ekmek yok abi. Bilal. Ekmek yok. La dur abi. Adam
Teşekkür ederim.
Kazanamıyorum abi. Gözünü yiyeyim ya.
Vaz mı geçti?
Buraya geldik. Buraya geldik ya.
Mal alacaksın.
Mal bağlı yani, çok bağlı.
Valla bu arada piyasalar öyle.
He bağlı. Başından belli uğraşıyorsun daha biliyor musun diyor. 200 lira ekmek verdik adam hepsi o.
Bak bir de reklamlara çıktın ha bak.
Kurbandan gelen.
Ürün gidiyor.
Aldı gidiyor.
Aldı gidiyor abi.
Kaç aldı ya?
7200 oldu abi ikisi.
İnekle dana 7200'e bitti.
Ünün gitti bak Bilal. İsmin gidiyor ha burada reklamlarda çıkacak.
Bayağı bir hararetliydi ya.
Pazarında.
Ya uğraştırıyorlar bizi ya.
İneğe çek ineğe.
Pazar yerinde var mı böyle bir laf? Bakalım bir simente.
Nasılsın?
Allah'a çok şükür, siz nasılsınız?
Çok şükür abi, biz de geldik ha.
Baktım uzaktan bir pazarlık var inşallah.
Ömer. Turhal hayvan pazarındayız. Efendim abi?
Pazarlık var dedim, geleyim.
Pazarlık var he.
Pazarlık var da olmuyor ki.
Özellikle getirdik özellikle.
Olur olur olur.
Veriyoruz da Aytekin abi uğraşamıyor ki.
Ya 11,5 demişler zaten.
11,5 deme yok abi.
Yok yok.
Bak adam 12 liradan aşağı vermiyor. Ben de dedim ki pazarlık etme, 11.600'e vermedi ya. 100 lira sana biz atıyor kardeş ya.
Biliyor. Anladım anladım da ekmek yiyemem öyle.
Ya alacaksın ya da fişek diyelim.
Ya da gideceğim.
Eyvallah. Ya alacaksın ya gideceksin abi.
Ha bir de kamera geldi ki.
Olsun.
Aynen. Aynen durun mu sen?
Ya sıkıntı yok kardeş.
Ben ufak bir şey açayım her Dur her gel.
Yok olmuyor ki. Şey olmuyor Hasan abi.
Bu işe yaramaz.
Hasan abi. Yok yok.
Kırılacağımız yere girmeyelim.
Yok. Sen kardeş bak biz sana oluyor pazarlık.
Yanlış yapıyorsun. Allah razı olsun.
Ömer.
Bir yol parası bak ben sevildiğimi de biliyorum.
Hasan abi
Ben de sizi seviyorum. Bak Allah var. Uğraşıyorsunuz, Allah razı olsun da.
Şey var açıyor canım.
Ama herkes bir dilim ekmeğe uğraşıyor abi.
Hepimiz aynıyız abi.
Buyur.
Hepimiz aynıyız.
Ya herkes bir dilim ekmeğe uğraşıyor.
Ömer sen bak sen mal sahibini bırak bak bir şey diyor.
Mehmet abi. Mehmet abi.
O bizim baba kırılacağımız nokta bu.
Allah
Bazen mi? 600'e verdirmedi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak yanlış anlama.
Sağ Osman dayı.
Alırsan al bak 11,5'a bu alacak.
Yer kağıdan beşe kopulmaz.
Heh.
Bu ne?
Ya alacaksın.
11.600 lira biz çay içiyorduk. Yalvardık yalvardık 11.600 yapak diye yemin etti vermem diye.
Vermedim abi.
Ben sana göz göre göre 100 lira açıyorum.
Al.
Sevdiğini biliyorsan bil. Bilmiyorsan vallahi de billahi de bir yok.
Dur eğer sen ya. Kamerada gelmiş bak Aytekin abi burada 100 lira onun için açarız ya. Sen hayırlı olsun de.
La bir şey açayım. Vallahi
Lafma git ya da bak beni konuşturma şimdi kameranın karşısında.
Çok ama.
Hayırlaş bana.
11,5. Hayırlı olsun. 100 lira yedik ama.
Şu adamlara ben amanla kırdım.
Hayırlı olsun. Hangisi?
Aa şu, bak şu baştaki motor inek abi.
Hayırlı olsun ha şu motor.
Şu. 11.500 mü?
Gece kalkmayacak şu. Ah, şu inek şu.
Anladım. Hayırlı olsun.
Ömer aldı Ömer Aytekin abi. Sağ ol Allah razı olsun.
Abilerimi kırmadık, onların adını ambarlık olarak bastı.
Emme kırmadın ha.
Oldu mu pazar?
<laughs> Hadi bakalım.
Ha 11,5'a yaptık hayırlı olsun.
İyi.
Eyvallah.
Getirmesem olmayacaktı bak bak.
Yok Aytekin abi sıkıntı yok.
Ben getirdim ha sonra <laughs> Aytekin.
Tamam.
Gel dedim orada pazarlık var gidelim dedim. Aytekin Bey'e.
Aha yakaladım. Sattı herhalde.
La yavrum dur la.
Kaça bitti?
La vallahi. La para ya.
Gel gel.
La kardeşim olmaz. Dur la. Bak hala vallahi zarar ediyor. Tamam.
Vallahi parayı da vermem bak.
Kaça bitti kaça?
Zarar ediyor.
La bilmiyor la. Adam öldürüyor aman aşağı siktir.
La dur la. Vallahi zarar ediyor.
3,5 abi.
3,5.
3,5 abi 3,5.
La yavrum ne oldu kendine iş gördük o bana ne etti la?
İyi hadi bakalım. Sattın dayı.
Sattık zarar ne verdik ha ver diyorlar. Geri sayıyor konuşturuyorlar mı ki?
İyi hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun ya zarar ne verdirdiler bana evet. 4'e verme 3,5'a ver. Ne oldu?
Adam üçüncüyü hayırlaşıyor biliyor musun? Osman abi ya.
La yanlış yapıyorsun vallahi bak.
Gel gel.
Eğer sen olma bu malı verenin kendi payını alır.
Sana veriyorum vallahi veriyorum. Ya şimdi vallahi veririm hepsini veririm arkadaş.
Verirsem abi.
Tamam Allah.
Ne oldu Mehmet abi şimdi?
Abi sattık. Şu 4 tanesini 33.300'e sattık.
1, 2, 3, 4.
Ya ne demek satılan yok.
33.800.
Tamam. 33.300 abi.
Ha, 33.300 4'ü tamam. Hayırlı olsun abi.
Bak hele şu mala bir yardım edin.
Bunlar satıldı mı?
Bunları aldık.
Kaça aldın abi?
Bunlar 8550 şere geldi.
8500.
16 tane.
16 tane. Hayırlı olsun.
He boş. Sağ olasın. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abi.
Tamam.
İyi olsun, 500 fazla olsun abi. Hiç sorun değil. Salma, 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 salma.
Evet, pazarın ortasında hepsini saldılar vallahi. Arkadaşlar Turhal'da inek alacaksınız. Turan abinin yanına geleceksiniz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sağ ol.
Bugün yine getirmişsin böyle kaliteli kaliteli.
He abi getirdik, alan yok ki abi ya.
Olur olur, merak etme.
He, hayırlısı abi ya.
Şimdi bunlar sağımlık mı?
Bunlar sağımlık inek abi.
Damızlık. Ne istiyoruz buna?
Buna 8,5 diyorum abi.
8,5. Buzağısı olan
Bu da onlara da 14'er, 15'er, 15'er buçuk diyorum abi.
şu üçüne 15 15.
Evet abiciğim.
Hepsinin buzağısı erkek mi dişi mi?
Dişi abi. Üçüncü buzası da dişi abi.
Dişi. Şöyle de arkadan da alayım Duran abi. Evet. İnek alacaksanız Duran abiden gelip alırsınız. Onu söyleyeyim size. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Abi işin rast gelsin. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ ol abi, işin rast gelsin. Güle güle.
Arkadaşlar Turhal pazarında Holstein buzağları da gördüm. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
İsim ne?
Sinan Kara.
Nereden geliyorsun?
Tokat Zile Hacılar Köyü.
Hacılar geliyor.
Evet.
Bu buzağlar kaç aylık?
5 aylık abi. 4 aylık var. 5 aylık var.
Evet, bayağı değişik çeşitler.
Evet.
Ne istiyoruz bunlara? Şunlara, şu baştakilere.
Bunlara mı abi?
Hı.
Bunlara 4'er buçuk abi.
4'er buçuk. Şunlara?
Bunlara 5'er buçuk.
5'er buçuk.
Bunlar da aynı 4'er buçuk.
4'er buçuk.
Evet.
İnşallah satarsın.
Sağ ol abi.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Sağ ol abi. Size de hayırlı işler.
Eyvallah. Burada da kısır ineklerimiz var. Ne istiyoruz abi bunlara?
Abi bunlar istiyorduyken alındı. 9 lira, 11, 8,5, 8, 7,5 o civarlarda gidiyor.
O civarlarda alındı.
Alındı.
Hayırlı olsun diyelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Burada simental buzağlı inekler var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abim?
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar 16'şer diyor.
Buzağlar erkek miydi ya? Dişi miydi?
Erkek. Biri erkek, biri dişi.
Erkek. Biri dişi.
Evet.
16 bin lira tanesi buzağıyla birlikte.
Evet. Evet, hem gebeler.
Şu anda da gebeler.
Evet.
Hayırlısı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çarşı pazarı mı olsun için yüzünü az kes.
Allah razı olsun, sağ ol, size de kolay gelsin.
Eyvallah. Pazar gün ağarmasıyla full doldu. Alımlar, satımlar. Bayağı bir hareketli bugün. Hoş bulduk. Pazarlık var.
Kamera da geldi bak.
Geldi geldi.
Buna 22 bin lira, 23 bin lira yat, geleni yaptı.
Bitti mi? Yetişemedim ama.
Yetmeyeceğiz. Ne sallasınlar. Sana bitti pazarlık.
Şu danalara.
Bir tanesi 43 lira, evet.
2, 4, 6 tanesi 43 bin liraya bitti.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun ya.
Kalite belli olur ha.
Arkadaşlar burada da Turhal'da yine karşılaştık. Civan abim.
Eyvallah abim.
Pazarcıların kralı.
<laughs> İşin rast gelsin. Aha şu hayvan eti yemişe verdim bak şu danayı da. Aha şu hayvan eti yemiş var ya.
<laughs> Ya öyle şeyler deme ya.
Bu adamı da çek.
<laughs>
Bu adamı da çek.
Evet, danayı çeksin danayı.
Bunu kaça verdin?
11.200.
11.200. Bunlar kaça bitti Civan abi?
Bunlar da 28.5'a bitti.
28.5'a bitti. Seneye kurban oluyor.
Kurban oluyor seneye.
Öyle. Alalım. Civan abi seni seviyorum vallahi.
İşin rast gelsin abi, ben de sizleri seviyorum. Ama burada kalite yok. Abi kalite bizim orada.
Yozgat Sorgun diyor yani.
Aynen öyle abi. Bizim o tarafta kalite var abi. Burada kalite bulamıyoruz.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Allah'a emanet, görüşürüz Civan abi.
Abi sen de Allah'a emanet.
9 lira yapakmış
Bir pazarlık daha yakaladım.
Bize ağır gel.
İki taraflı 9 lira.
Baba yok, biz satamak öyle, biz ekmek yiyemem.
La yiyin Ali abi.
Baba yok, gözünü yiyeyim. Baba yok, yok olmaz.
9 lira, 9 lira.
Sene 9 lira.
9 lira.
Baba yok. 9'ar alayım demezsen olmaz işimiz.
2, 4, 6, 8 tane. 9 lira.
Baba yok, gözünü yerim olmaz.
Di kardeş.
Yok ha diyemem.
9 lira Ali abi la.
Peki aşağıda bir şey değil. Hayırlı diyemem.
Hayırlı olsun lan. Hayırlı olsun, tamam ne hayırlı olsun.
Baba yok, aşağı veremem ben. Baba yok, veremem.
Tamam ne hayırlı olsun. Bizi mi kırıyorsun amınım la?
Topunda bir şey kaldırsın.
La yok tamam.
Baba yok, kaldıramam biz. Hadi.
Hayırlı olsun.
İyi de hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hadi.
Şunlar mı abi?
He abi.
Bunlar abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Emmi
Verdim ya oğlum. 1 milyar alacağım var. Fazlası 1 milyar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkürler ederim.
Bunlar kaç tane getirdin?
Kaç tane mi getirdim?
Ha, bunlar senin mi?
Benim ev.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 9,5 diyor.
9,5. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim Aytekin abi.
Burada bir pazarlık daha var arkadaşlar.
Abi 5 milyar.
Veremem kardeşim.
Abi 5.
52.
Abi 5.
52.
52.
52.
Hayırlı olsun madem öyle.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Hangilerini aldınız abi?
Şunu aldık abi.
Şunu aldın, kaça bitti?
52'ye bitti abi, 5200'e.
5200'e bitti. Şu diğerlerine ne istiyoruz?
Allah satan hayrını görsün.
Hayrını görsün.
Şunlar da 57'şer lira.
5700. İnşallah satarsın abi. Devamı gelir.
Vereceğimiz para da 5'er buçuk.
5'er buçuğa vereceğiz.
Olmaz ya, ne 5'i Vereceğim.
Eyvallah.
Alan olur.
Burada da damızlık ineklerimiz var. Şöyle alayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abicim.
Nasılsın?
Sağ ol abicim, sağ olasın.
İsim ne?
Yusuf Yıldar abi.
Yusuf abim, Turhallı mısın?
Buralıyım evet abi. Tokat Turhalıyım.
Bunları topluyorsun, getiriyorsun pazara.
Evet abi, ben de bir abimden aldım. Damızlık hayvanlar satacağız işte Allah izin verirse.
Evet. Şu buzağı dişi.
Dişi abi.
Kaç aylık?
3 aylık abicim.
3 aylık. İkisi ne istiyoruz?
Abicim bunlara 17 ona istiyorum, 17 ona istiyorum, 18,5 onlara istiyorum abi.
Şu 17. Onun buzağısı erkek.
Şununki de dişi, 12 erkek abi.
Ha, şununki dişi.
Evet, 12 de şununki erkek abi.
Şununki de erkek. Yusuf abim inşallah satarsın.
Teşekkür ederim abicim.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abicim, sağ olasın.
Burada da erkek buzağlar var. Arkadaş getirmiş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi değil abi, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim. Pazarınız da güzel bugün, hareketli maşallah.
Evet, hareketli.
Kaç aylıktı bunlar?
4'er aylık abi.
4 aylık. Ne istiyoruz?
5'er buçuk diyoruz.
5'er buçuk diyoruz. Şöyle de çekelim. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi. Gözlerini bağlamışlar. Pazar hala dolu. Saat 7 maşallah.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam üstad.
Kaç aylık bu düveler?
Bunlar ortalama birer yaşında ya.
Birer yaşında. Ne istiyoruz?
4'er lira istiyoruz.
4'er lira istiyoruz.
100-200 lira pazarlık pay olur. 3800 lira.
Aynen. Kısaca bu kadar diyorsun. Çarşı pazarın bol olsun. Burada da düveler var.
Çek çek hadi bakalım sen. Köy TV'de mi yayınlıyordun?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim.
Nasılsın abi?
İyilik vallahi sizi sormalı.
Çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Ne istiyoruz bu düvelere?
Büdüvelere 5'er lira diyorum üst üste.
Biterse?
Bir tersesi 200'er almam işte. 48'er.
Aynen.
Öyle olur.
Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Sağ olasın. Burada da erkek buzağlar. Hemen güzel soralım. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam abi.
İsim?
İsmim Ali Evsen.
Ali abim, ne istiyoruz buzağlara?
Bunlara 4'er lira istiyoruz abi.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar 8-9 aylık.
8-9 aylık.
Evet.
Soran var mı?
Pek de nadir oluyor. Pek de alışveriş olmuyor.
Pazarın bu iki tarafa böldüm. Şu sayıların arkasında satışlar var. Bu tarafta biraz durgun gibi.
Biraz durgun, evet.
İnşallah oradaki alım satım buraya da sıçrar.
İnşallah. 38 lira verecek alan olursa.
Hadi bakalım. Sen ne diyorsun abi bunlara?
4'er bin lira. Beraber zaten.
4'er bin lira. Evet. Aynen. Görüşürüz abi, Allah'a emanet. Arkadaşlar Turhal Canlı Hayvan Pazarı'nda hareketlilik bayağı var. Çekebildiğim kadar çektim. Videomun birinci bölümünü tamamladım. Sizi ikinci bölümde de davet ediyorum. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumda bulunmayı kesinlikle unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.